Evet, Cuma'ya hazırlanıyoruz. İki stalking birden. Bu diyaliz değil mi? Efatur, L Y B. Belki bazıları diyebilir, sen takıntılısın be, orası park yeri.
Kimdir o?
Tamam, git işine. Park yeri orası. Problem değil. Hayır, burada gördüğümüz şeyler belli. Aynı bu sinek gibi. Bu sinek gibi ruhları anında nereden daldığı bilinmeyen, diğer taşıtlar gibi, diğer koşturanlar gibi bir ortaya çıkıyorlar. Sürekli sürekli sürekli. Sonra gidiyorlar yeni nöbetçi yerlerine. Bir şey yaptıklarını anlamayan aptaldır. Ben aptal değilim. Kesinlikle bir nedeni var bu eylemin. Ve bu hayra alamet değil. Evet, kızıl saçlının yeni versiyonu her zaman düz giden. Şimdi buraya. Adresi yine aynı siyah köpekle tahminen.
Aha, Yusuf arıyor.
Tamam canım. Öğlen öncesi. Ve anında, çünkü yağmuru çektik, onu koyduk. Yayınlayalım, yağmurda biraz espri yaptık. Onlara yönelik olduğunu sanıyorlar. Oldukları narsist gibi hemen alınıyorlar. Aynen öyle. Ve yeni dava peşinde. Çıkıyorum. Gel kapıyı kapat.
Evet, burada yolumuz olacak. Giderken. Burada bekliyormuş. Geri dönüyoruz. Kakadır diye kulu. Lesbiyan kesinlikle. Ne yapacak şimdi? Karımın oraya gidecek baskıya. Ben evde yokken. Kesinlikle Sabetay Sevi lideri Fuat Avni takipçisi ve kulu. Fuat Avni onu küçük yaştan gel kızım içeride sev diye götürvermiştir. Sürekli böyle yeni yeni aktörler, yeni yeni aynı senaryolar, gaza getirmeye çalışmalar, dava ettirmeye çalışmalar, önünü kesmeler. Eskiden olsaydı tam ben geçerken orada kaldırıma sıçardı. Hem de beklerdi, tam yanından geçeceğim, o zaman döndürürdü kıçını bana hayvan ve sıçardı. Sayısız kez gördüğümüz bir örnek. Evet, Allah namazlarınızı kabul etsin. Geri dönüşümüzde ne bekliyor merak ediyorum. Çünkü şimdiden terslik başladı. Bir aksilik var işimde. Beklediğim şeyde düzeltmeye gidiyoruz. Ziraat Bankası'ndan arıyorsun. Hmm. Neden arıyorsunuz? Hmm. Efendim? Ha. Hayır, biraz gürültü vardı. Buyur.
Tamam. Hayır ya, şu an pek kullanmıyoruz. Biz ya, e, banka işlemini kullanmıyoruz çünkü ekonomimiz var. Teşekkürler. Hayır, hiçbir bankayla çalışmıyoruz. Tamam. Tamam, siteden bakarım. Tamam, teşekkürler. İyi günler. Bu bankacı mı hiç zannetmiyorum. Namaz sonrası. Bakalım bu banka numarası mı? Araştıracağız. sekiz yüz elli yirmi iki dört tane sıfır ve dört tane sıfır. Ve orkestra şefi açık. Pisliğini bir yere bıraktığına yüzde yüz eminim. En azından eskiden hep yaparlardı. Penceremin karşısına. Ben huyunu suyunu biliyorum sana diyorum, karışma.
Yusufcuğum. Yani senin telefon içinden nasıl göndereyim?
Mesaj yazıp gönderin. Kim aradı burada buraya girer girmez be?
Benim ev mi?
Evet.
Ya ben açık kaldım.
Nasıl bir işlem bu?
Evet, ben de kötü hissediyorum. Nasıl? Değil mi?
Oo, şeytan bunlar.
Gaz çıkıyor.
Hayır be, gazmaz değil, frekans gönderiyor.
Olur mu? Gaz çıkıyor bizim mutfakta.
Oo, nasıl bir şey böyle kafaya öfke verici.